Mesela Murat'ı ben kazandırdım, PK'yı aldım. Hep Mesut hep alnına yazdı. Huriş huriş yazdı. Dışarı çıkıp tek ayak üstünde duruyorlardı. Böyle canlı yayında gösteriyorduk. Gösteriyordum ben. Yani bu bir ya eğlence ya, bu kadar şeye alınacak bir şey değil yani. Mesela burada şimdi ben PK atayım mesela, Ayça kazandırsın, sen kazandır mesela beni birinci yaz, karşıya derim yazacaksın. O zaman kabul etmeyecek PK'yı. Burası bir eğlence işi ya, bu kadar ciddiye niye alınıyor ben onu anlamıyorum ya. Burası gülmek için, eğlenmek için. Yok zaten kapandı konu ya, kapandı gitti. <clears throat> Kapattık zaten. Bir daha atmayacak zaten. Murat da dedi zaten. Bir daha yapmam. <clears throat> Ya atmasın da zaten ya, böyle huzursuzluk olursa yani atmasın, gerek yok yani. Birbirinin kalbini kırmaya gerek yok. Dün harbi kırıldım ama canı sağ olsun Uğur. Murat'a mı? Ya dün işte o da kızdı yani. Murat da kızdı. Sana mı dedi bir şey? Anlamadım ki.